Coinbülteni.com'dayız yine. Kripto paralar için oh dedirten duyuru. Manşet bu. ABD'nin öncelikleri <clears throat> arasında olacak denmiş. Tugay Erdem'in yazısına bakıyoruz. Senatör Tim Scott, kripto paralar için düzenleyici bir çerçeve geliştirilmesi ve güvenli bir yatırım ortamı oluşturulmasını hedefleyen önceliklerini açıklamış. 119. Kongre için belirlediği öncelik listesini açıklamış. Fox Business muhabiri Eleanor Terrett'ın aktardığı bilgilere göre öncelikler arasında kripto paralar için düzenleyici bir çerçevenin geliştirilmesi de varmış, dikkat çekiyormuş. Kripto paraların ticareti ve saklanması için özelleştirilmiş yollar sunulması ve yeniliklere açık bir ortam yaratılması gerekliliğine de vurgu yapmış. Trump liderliğinde ilk kongre esnasında kripto paralara öncelik tanıyacak olması ABD'nin yatırımcılar için bir derin bir oh ifadesi kullanmış yazıda. Senatör Tim Scott'un girişimi kripto paralar için daha güvenli ve şeffaf bir ekosistem oluşturulmasını hedefliyor imiş. 20 Ocak'ta, 21 Ocak'ta bakalım rüzgar ne yönde esecek? Kripto varlıklarda hep birlikte göreceğiz.